Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, kahverengi kokarca ile kışlıklarda mücadelenin önemini gerçekleştirdiği basın açıklamasıyla değerlendirdi. Kahverengi kokarcanın Karadeniz ve Marmara bölgelerinde 300 bitkisel ürüne zarar verdiğini söyleyen Bayraktar, fındık başta olmak üzere tüm bitkisel ürünlerimizin korunabilmesi için kahverengi kokarca ile topyekün mücadele hız kesmeden devam etmelidir dedi. Bayraktar değerlendirmesine şöyle devam etti. Karadeniz bölgesi ve Marmara'da başta fındık olmak üzere 300'den fazla tarım ürününe zarar veren kahverengi kokarca, özellikle kış aylarında terk edilmiş binalar, ahırlar ve depolarda barınmaktadır. Hava sıcaklığı arttığında zararlı bu alanlardan tarım alanlarına yayılmaya başlar. Bu durumun önüne geçmek ve zararlının yayılmasını engellemek için hiçbir ara vermeden eksiksiz mücadele edilmesi büyük önem taşımaktadır. Kahverengi kokarca ile etkin mücadele için halk sağlığı ilaçlamaları ve mekanik yok etme yöntemleri önerilmektedir. Ancak toplu mücadelede karşılaşılan bazı zorluklar bulunmaktadır. Bunlar arasında tarım alanları dışında kışlayan zararlının kontrol altına alınmasının güç olması, bölgede ikamet etmeyen bazı çiftçilerin etkili mücadeleye katılmaması, doğal düşman böcek üretiminin yeni başlaması ve bu üretimin tüm bölgeye yayılmaması, ayrıca kimyasal mücadelede kullanılan ilaçların yüksek fiyatları ve coğrafi koşullar nedeniyle uygulama güçlükleri yer almaktadır. Bu sebeplerle kahverengi kokarca istilasının fındık üretiminde büyük kayıplara yol açmaması için Valilik koordinasyonunda Tarım ve Orman Bakanlığı, belediyeler ve tarımla ilgili tüm kurumların birlikte hareket ederek toplu kimyasal mücadele yürütmesi büyük önem taşımaktadır. Ziraat odalarımızla Tarım ve Orman Bakanlığı ortaklığında yürütülen kahverengi kokarca eylem planı kapsamında çiftçi eğitimi, tuzak asımı, doğal düşman böcek üretimi ve mekanik mücadele yöntemleriyle istilanın yayılmasını engellemeye çalışmaktadır diyen Bayraktar, açıklamasına şöyle devam etti. Mücadelenin daha etkin ve kapsamlı hale gelmesi için yetkili kurumlar ve paydaşların ortak hareket etmesi büyük önem taşımaktadır. Evlerde, terk edilmiş binalarda, ahırlarda ve depolarda halk sağlığı ilaçlamaları ve mekanik yok etme yöntemlerinin uygulanması konusundaysa belediyelere ve muhtarlıklara büyük sorumluluk düşmektedir. Havaların ısınmasıyla bu zararlı tarım alanlarına yayılmaktadır. Çok zamanımız kalmadı. Bu süreçte kışlak mücadelesini hızlandırmalıyız. Fındık başta olmak üzere tüm bitkisel ürünlerimizin korunabilmesi için kahverengi kokarca ile topyekün mücadele hız kesmeden devam etmelidir.